Beş tane de kaz dahil ettik bahçemize. Kars kazı. Kışın güzelce yiyeceğiz yani. Ama köpeklerimiz kazlardan biraz korktuğu için yuvadan çıkamıyor. Gel. Gel. Bayağı korktular. Tavuklarımıza ekmek, buğday, arpa karışımı yaptık. Ben normalde bu videoları çekmekte çok geç kaldım. Yazın normalde bu bahçelerimiz daha güzeldi. Daha şık görünüyordu bahçe. Daha temizdi. Şu anda sonbahar olduğundan dolayı da yine güzel görünüyor ama her mevsimin ayrı bir güzelliği var işte. Buraya daha çok hayvan getirmeye bakacağım. Bıldırcın falan da bakacağım. Ne oldu, kendine geldin mi? Şöyle burada güzel çiçeklerimiz vardı. Ama bahçede ağaçlarımız çok olduğu için kargalar da burada. Bunlar kargalara bir şey yapamıyoruz yani, yazıktır diye yuvaları var. Kargalar bahçeyi çok kötü şey yapıyorlar. Normalde bıldırcın yuvamızın yuvasını bile yaptım, hazırladım da içinde kullanamadık. Şöyle. Şurası da kitap okuma köşemiz. Tavuklarımızın yumurtası olacaktı. Bunları da alalım. Şöyle. İki tane yapmışlar da birini kırmışlar ama. Biri kırılmış almadığımız için. Köpekler dün korkudan dışarı bile çıkmıyordu kazlar ilk geldiğinde de. Şimdi cesarete gelmişler. Kazlar tam alışamadı ama galiba. Şimdi bırakıp çıkacağım ki ben yokken belki bir şeyler yesinler diye.